Çok eskilerden, çocukluğumda başladım fotoğrafa. Yani herhalde tahminim ilkokul dördüncü sınıfta filandım. İlk çektiğim kareler e, körüklü bir makineyle başladı. O da bende yoktu. E, arkadaşımdan aldığım bir ödünç makineyle. E, ilk körüklü makine şurada gördüklerinizden bir tanesiydi. Kullandığım makinelerin. İlk körüklü makineyle onu. İlk önce tabii ailemin fotoğraflarını çekmeye başladım. Kız kardeşimin. Sonra kendi kendimin portreleri, fotoğraflarını e, pozlandırarak kendi portrelerimi çekmeye başladım. Çünkü çekecek kimse de pek bulamıyorsun. Öyle başladı. Ve tabii bu o heves hiç bende sönmeden bugünlere kadar geldi. Hala devam ediyor. O zamanlar tabii çok ufak bir şekilde başladım. Aşağı yukarı bin dokuz yüz bu seksenlere kadar benim bütün fotoğraf çalışmalarım hep devam etti. Ee, sonra seksenlerden, seksenlerden daha önce e, kendimi sınamak istedim. Nasıl dedim kendime yaparım? İşte araştırma yaptım. E, İFSA öğrendim. Fakat İFSA kapalıydı. O zaman e, derneklerin kapalı olduğu bir zamanlardı. E, yine de ben e, bekledim. İFSAK seksenlerde açılmıştı galiba. Kendimi sınamak için bir yarışmalara katıldım. Bilmeden yani gönderdim. Ve yarışmada, e, her iki yarışmada dört beş tane fotoğrafım sergilemeye girdi. Ve şaşırmıştım. Te-, sergiyi de tesadüfen gördüm. O da kulenin altında. Ve bu şekilde başladı. Ee, ve o zamanlar hiç kimseyi tanımıyordum. İlk tanıdığım kişi sergide oturan, sergi salonunun şeyinde oturan bir kişi vardı. Ben tabii orada sergiye dolaşırken, e, eşimle beraber bir çığlık attık. Aa, fotoğraflarımız falan diye dört tane arka arkaya girmiş böyle. Şaşırdık tabii. Ondan sonra oradaki, e, kişiye sordum. Dedim buradan benim fotoğraflarım çıktı diye büyük bir heyecanla böyle gittik. Meğerse oradaki oturan kişi, e, sonradan benim çok iyi dostum, e, çok yıllarca beraber çalıştığımız, bize yön veren kişilerden bir tanesi Profesör Mehmet Bayhan idi yani. Onunla beraber tabii çok uzun seneler bizi yönlendirdi, çalıştık. Ee, çok yoğundu yani o zaman fotoğraf çalışması İFSAK'ta. Ayın fotoğrafları yarışmaları çok yoğun bir şekilde gidiyordu. İnanılmaz bir siyah beyaz çalışma vardı. Tabii renkli yok o zaman. Ayın yarışmaları oluyordu. Ayın yarışmalarında bir günde bir her hafta ayın sonunda aşağı yukarı altı yüz yedi yüz fotoğraf geldiği günler bile oluyordu. Yani müthiş bir şey vardı, talep vardı, yoğunluk vardı. Yani o kişilerin arasından ödül almak, ayın bir haftanın ayın fotoğrafçısı ödülünü almak, sergilemeye kalmak dahi çok mucizeydi yani. Çok sıkı fotoğrafçılar. Şu andaki piyasadaki bütün duayen fotoğrafçıların hepsi, bakıyorum hepsi o zamanın e, fotoğrafçıları, kişileri.
E, o zamandan bu zamana kadar e, tabii e, o yoğunluk o zaman başladı. Benim İFSAK'ta başladı. Ondan sonra daha da yoğun başladım. Öğrenmeye başladıkça e, çünkü beğenme zorlaşıyor. Çok zor beğeniyorsun. E, ve ben çok sıkı çalışan bir kişiydim. Ve hala öyleyim. O zaman sıkı diyordum. Şu andaki o zamanın çektiğim fotoğraflardan e, fotoğraf e, adet olarak veyahut da o zaman makara diyorduk. Yani işte otuz makara, kırk makara çektiğimiz günler oluyordu, çalışmalar oluyordu. Ki büyük bir şey. E, şu anda bakıyorum o şu andaki çalışmalarım onun yanında çok ufak kaldı. Şimdi eskisinden çok daha hızlı çalışıyorum, çok daha yoğun çekiyorum. Ee, konularım çok değişti. O zaman konular beşti, ikiydi, birdi. Ama şimdi o kadar çok çoğaldı konular. otuz, kırk, elli, altmış çeşit bir konunun üzerinde devamlı çalışabiliyorum. Orada gördüm ona, bu konuyu gördüğüm zaman ona. Hep bunlar devam ediyor ve birikim olarak da bugüne kadar da geldi. Yoğun bir e, arşiv birikimim var tabii. Bunlarla beraber gayri ihtiyari oluyor uzun senelerden beri.